Herkese iyi günler. Bugün balkonda güvercin üretimimizde neler oluyor onlara bakacağız. Şunun altındakine bakabilir miyiz? Bu da maşallah kafayı güzel yaptı. Beğenmeye başladım onu. <clears throat> Şimdi girelim. Şöyle güvercin yemliğinde muhabbet kuşu yemleri var ondan. Onları koymuştum. Şöyle bir şey var. Şöyle. Yavruna bakacağız. Bakın böyle bu beyaz Adana. Bunları sahiplendireceğim. Sahibi hazır zaten. Onlar zaten beyaz Bağdadi. Bunların yavrularını oraya koyduk. Bunların altına Adana koyduk. İki tane vardı, biri dediğim gibi öldü maalesef. Bir saniye şuna bakalım. Gel bakalım sen, gel gel gel. Şuraya koyalım. Allah sana ne olmuş böyle? Maşallah şuna bakın. Güzel ya bu da. İşte. Benim buradan hafiften bir şey mi var ya? Şimdi uçanlarımızı atalım. Uçsunlar. Ya da ötekileri de göstereyim, öyle uçanları atalım. Burada bir adet sırtlığımızda beyaz reisimiz var zaten. Paçalımız. Bunu verebilirim belki. Bilmiyorum. Bugün gidecek kuşlar da var. O yüzden. Bir saniye açamadık. Gene açamadık. <laughs> Evet. Bunlar maşallah güzel bir damızlıklarımız bunlar. Erkek. Dişi zaten bizim Safi babamızın yavrusu. Bu da yeni transferimiz zaten. Bir onu şey yapabilir miyiz? Çıkmayın yukarıdan. Ötüyor musun sen? Mesela. Bakabilir miyiz? Bakalım. Ötüyor musun sen? Bu ötmüyor ama bu bangır bangır ötüyor. Şunu şöyle bakın. Bir ışık tutalım. Görün. Bu bu şekilde. Bu genç ya. Bu genç duruyor. <clears throat> Evet. Dün ben video çekmedim. Dün şöyle bir olay yaşandı. Onu göstereceğim zaten. Evet, o zırhlı bu babamızın yavrusu ama bunda başı beyazla. Yavrusu şöyle yerleri temizledim. Bayağı parıl parıl parlıyorlar. <laughs> O kadar yapmadık da. Evet.
Burada bir baktım yumurta tekrar gitti. Bravo. Yumurtlamış şuraya. Tam şuraya. Ben de dedim ki zaten yavru gideceğim ama gene ben besliyorum. Yavruyu alıp bir yere koyacağım. Yapacak bir şey yok. Onu alıp bir yere koyacağım. Bu da yumurtladıktan sonra ikinci yumurtayı koyacağım. Yumurtayı şimdiden direkt yumurtlar yumurtlamaz aldım. Nasıl yapabiliriz şimdi? Siz kırmızılar bayağıdan beri uçmuyorsunuz. Bir saniye. Hemen ben tutayım salayım geliyorum. Evet, maalesef kuşları saldım. Çünkü ne diyeyim, <clears throat> direkt dama attılar. Karşı çatıya. Şöyle hafiften bir yemimizi yiyeyim bakalım. Yukarıda büyük ihtimal bir tane beyaz Bağdadi'miz var. O hangisi biliyor musunuz? Plakalı. Erkeğimiz. Anatçıların yavrusu. Ama o da büyüdü bayağı da. <laughs> Yavrusunu bile aldık yani. Öyle düşünün. Gelir birazdan. Şuradan kalkarsa göstereceğim zaten. Şöyle tutalım da. Büyük ihtimal. Gelir. <clears throat> Şimdi şöyle biraz bir şey taşımız var, bunu verelim. Açıyorum ben, bak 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 bak. <laughs> Taşı nasıl seviyor bunlar ya. Geldi. Bunlar böyle Bağdadiler takılıyor. Karşıya, çatıya. Şöyle atalım bakalım. Oğlum, postamız da oradan ötüyor. Narkoz ismi. <laughs> Pardon. <clears throat> Bakın taşları nasıl yiyorlar. Bu maalesef tek kaldı ya İstanbul'umuz. Biliyorsunuz bir keresinde bir robas katmıştı. <laughs> Full dolu kanattı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir saniye. Şey de alayım. Öteki taraf. Şöyle kümese girelim. Bakalım yavruları bir kez de. Evet, burada Bağdadilerimiz. Burada dediğim gibi tekten. Bunların bu şekil. Bugün de. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandıralım. Herkese iyi günler. Hayırlı günler.